Deniz Sezer ve Volkan Mazharoğlu'nun ayrılığı ihanet mi? Bir dizi aşkı daha gerçek oldu. Oyuncu Deniz Sezer'in rol arkadaşı Koray Tunç'la olan samimi fotoğrafları sosyal medyayı salladı. Deniz Sezer yakın bir zaman önce sürpriz bir şekilde Volkan Mazharoğlu'ndan ayrılmıştı. Yayınlanan fotoğraflar bu ayrılığın bir sebebi ihanet olabilir mi sorularını akıllara getirdi. Allah kahretsin. Bu gazeteyi de alacağım.